Ebu Muhammed Abdullah İbni Amr İbni'l As radıyallahu anhuma şöyle dedi. Nebi sallallahu aleyhi ve selleme benim şöyle dediğim haber verilmiş. Allah'a yemin ederim ki yaşadığım sürece gündüzleri muhakkak oruç tutup geceleri de ibadet ve taatle uyanık geçireceğim. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana, bunları söyleyen sen misin diye sordu. Ben de kendisine, anam babam sana feda olsun ya Resulallah. Evet ben söylemiştim dedim. Buyurdular ki, sen buna güç yetiremezsin. Hem oruç tut, hem iftar et. Hem uykunu al, hem ibadet et. Her aydan üç gün oruç tut. Çünkü her iyiliğe on misli ecir ve sevap vardır. Buysa bütün zamanını oruçlu geçirmek gibidir. Bunun üzerine ben, bunun daha çoğunu yapmaya gücüm yeter dedim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, o halde bir gün oruç tut, iki gün tutma buyurdu. Ben, ama ben bundan daha fazlasını da yapabilirim deyince Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, öyleyse bir gün oruç tut, bir gün tutma. Bu Davud aleyhisselamın orucu olup oruçların en ölçülü olanıdır buyurdular. Bir başka rivayette, bu oruçların en faziletlisidir şeklindedir. Ben bundan daha faziletlisine de gücüm yeter dedim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bundan daha faziletlisi yoktur buyurdu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiye etmiş olduğu ayda üç gün orucu kabul etmem bana ehlimden ve malımdan daha sevimli olacakmış. Bir rivayete göre senin gündüzleri oruçlu, geceleri uyanık geçirdiğin bana haber verilmedi mi sanıyorsun buyurmuştu. Ben de elbette haber verilmiştir ya Resulallah dedim. Bunun üzerine böyle yapma. Bazı kere oruç tut, bazen tutma. Gece hem uyu hem de teheccüde kalk. Şüphesiz senin üzerinde vücudunun hakkı vardır. İki gözünün hakkı vardır. Hanımının hakkı vardır. Ziyaretçilerinin hakkı vardır. Şüphesiz her aydan üç gün oruç tutman sana yeter. Çünkü senin için her iyiliğin on misli karşılığı vardır. Bu da bütün zamanının oruçlu olması demektir.
Abdullah der ki, ben artırdıkça iş aleyhime döndü. Sonra ben, Ya Resulallah, ben kendimde güç ve kuvvet buluyorum dedim. Buyurdular ki, o halde Allah'ın nebisi Davud'un orucunu tut. Daha fazlasını da yapma. Davud orucu nedir diye sordum. Senenin yarısını oruçlu geçirmektir buyurdu. Abdullah yaşlandıktan sonra, keşke Allah'ın Resulü'nün ruhsatını kabul etmiş olsaydım der dururdu. Bir başka rivayet de şöyledir. Senin bütün günleri oruçlu geçirdiğinden ve her gece Kur'an'ı okuduğundan haberdar olmadığımı mı sanıyorsun? Bunun üzerine ben, elbette haberdarsındır ya Resulallah. Fakat ben bununla sadece hayra ulaşmayı istiyorum dedim. Peygamber Efendimiz, Allah'ın nebisi Davud'un orucunu tut. Çünkü o, insanların en çok ibadet edeniydi. Ayda bir defada Kur'an'ı hatmet buyurdu. Bense, ya Resulallah, benim bundan daha fazlasına gücüm yeter dedim. Peygamberimiz, o halde yirmi günde bir hatmet buyurdu. Ben yine, ya Resulallah, bundan daha fazlasını da yapabilirim dedim. O, öyleyse on günde bir hatmet buyurdu. Ben tekrar, bundan daha fazlasına da gücüm yeter ya Nebiyallah diye ısrar edince, şu halde yedi günde bir hatim yap. Artık bunun üzerine artırma buyurdular. Ben artırdıkça aleyhime arttırıldı. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bana dedi ki, şüphesiz ki sen bilmiyorsun. Belki ömrün uzun olur. Abdullah İbni Amr der ki, Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin bana söylediği hale döndüm. İhtiyarlayınca onun ruhsatını kabul etmiş olmayı çok arzu ettim. Bir başka rivayette ise şöyledir. Senin çocuklarının da senin üzerinde hakları vardır. Bir diğer rivayette, bütün zamanını oruçlu geçirenin orucu yoktur. Bu sözünü üç defa tekrarladı. Bir diğer rivayette de, Allah'a en sevimli olan oruç, Davud aleyhisselamın orucudur. Allah'a en sevimli namaz da Davud aleyhisselamın namazıdır. Davud aleyhisselam gecenin yarısını uyuyarak geçirir, sonra üçte birinde namaz için kalkar, altıda birinde yine uyurdu. Bir gün oruç tutar, bir gün tutmazdı. Düşmanla karşılaştığında kaçmazdı.
Başka bir rivayette de şu şekildedir. Abdullah şöyle demiştir. Babam beni soyca üstün bir hanımla evlendirdi. Zaman zaman gelininin yanına gelir gider, ona beni sorarmış. O da dermiş ki, o ne iyi erkektir. Evine geldiğimden beri yatağıma ayak basmadı. Ne halde olduğumu da araştırmadı. Vaziyet böyle devam edip gidince babam durumu Nebi sallallahu aleyhi ve selleme anlatmış. Peygamberimiz onu benimle görüştür buyurmuş. Daha sonra ben Resul-i Ekrem'le karşılaştım. Bana nasıl oruç tutuyorsun diye sordu. Ben de her gün dedim. Sonra nasıl hatim yapıyorsun diye sordu. Ben de her gece diye cevap verdim. Abdullah İbni Amr daha önce geçen konuşmalarının benzerini anlattı. O, geceleyin rahat etmek için okuduğu Kur'an'ın yedide birini gündüz aile fertlerinden birine okuyup dinletirdi. Güçlü ve kuvvetli olmak istediğinde birkaç gün oruç tutmazdı. Sonra oruç tutmadığı günleri sayar, Nebi sallallahu aleyhi ve selleme verdiği sözden caymış olmamak için tutamadığı günler kadar orucu kaza ederdi. Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadis-i şeriften öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. bir. Peygamberimizin tavsiyelerine uymak, insana dünya ve ahiret saadetini kazandırır. iki. İbadet ve taatte itidal yolunu tercih edip, ifrat ve tefritten kaçınmak gerekir. üç. Kişiyi bedenen bitkin düşürecek ve neticede bıkkınlık getirecek derecede nafile ibadet hoş görülmemiştir. dört. Gecenin tamamını uykuyla geçirmek tavsiye edilmemiştir. Belli bir kısmını ibadetlere ayırmak faziletlidir. beş. İslam'da dünyadan tamamen el etek çekmek caiz değildir. altı. İbadetler insanı cihattan ve helal yoldan rızık kazanmaktan alıkoymaz. yedi. İnsanın bedeninin kendi üzerinde hakkı vardır. Onu yıpratıp zayıf düşürecek şeylerden korumak gerekir. sekiz. İslam'a göre yapılan iyiliklere Allah katında on kat ecir verilir. dokuz. İslam dünyayı ahirete, ahireti de dünyaya feda etmez. Her ikisini dengeli götürmeyi esas alır.
Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak cümlemize bu hadis-i şeriften ibretler alabilmeyi nasip eylesin. Amin.